Video atmış yarım saat önce, izlemeden olmaz tabii ki de. Reklamcılık. Farklı bir dolandırma sektörü bu da.
Ben bu ajansın başkanıyım. Biz daha önce e, inşaat sektöründeydik. Çok büyük bir projemiz vardı. Faktis Gold projesi, duymuşsunuzdur, sekiz yıldızlı. İşte biz o dönem reklam filmi çekmek için reklam ajanslarıyla görüşürdük. Ulan adamlar baktım tonla para istiyor. Dedim ben bu kadar kazanamıyorum. Hemen inşaatı yerde durdurdum. Aldığım ön ödemelerle de bu reklam ajansını kurdum. Şimdi ben size reklamcılığı şöyle anlatayım. İnsanların ihtiyacı olmayan, işlevsiz, gereksiz, böyle bir boka yaramayan şeyleri fahiş fiyattan almasını sağlamak. Mesela örnek vermek gerekirse Galatasaray'ın Falcao'yu alması. Mesela tonla para harcadılar. Para nerede? Falcao'da. Falcao nerede? Hastanede. Hastane nerede? Yandı, bitti, kül oldu. Hadi geçmiş olsun. Gitti.
Ben bu ajansın kreatif direktörüyüm. Ha, kreatif
Oğlum bu adama her tipleme yakışıyor ya. Yani inanılmaz yani.
direktör nedir? Türkçesi
Gözlük efsaneymiş, ben ne isterim. Buradan Mahsun abi, eğer şu an görüyorsan Roundel Ne İzliyor kanalından Mehmet Ali muhtemelen atar bu videoyu. Eğer izliyorsan abi gözlüğü dlive nokta tv slash roundel, orada iletişim bilgilerim var abi. Gözlük çok güzelmiş.
yaratıcı yönetmen. Haşa tabii, yaratmak Allah'a mahsustur. Ama biz de kendimizce bir şeyler yapıyoruz işte.
Duru'cum hoş geldin.
Bu mesleğe nasıl başladım? Bir gün evde bilgisayarda oturdum. Dövüş Kulübü filmini izliyorum. Birden bir baktım adam lak diye dalgayı çıkardı, sallıyor. Şok oldum. Ulan dedim bu şerefsizler yine bize subliminal mesajı dayıyor. Neyse dedim işte izlemeye devam ediyorum. Baktım kadın da soyunmaya başladı.
Aa harbiden ha, Abdü'ye benzemiş.
Ondan sonra kapı açıldı. İçeriye iki tane çikolata renkli vatandaş girdi. Onlar da çıplak tabi. Baktım olay boka sarıyor, hemen filmi durdurdum. Dedim bu işte bir yanlışlık var sanki. Meğerse Dövüş Kulübü filmi diye yanlışlıkla pornosunu indirmişim.
<laughs>
Parantez içinde parodi yazıyormuş, tabi ben bunu görmemişim. Ee, biz bu konuya nereden geldik arkadaşlar ya? Siz bana ne sormuştunuz?
Ajansta art direktör olarak görev
Bu ben de mi amına koyayım? Bana bir şey, ben bir şey soruyorum size, siz cevap verin. Ben ne sormuştum size ya? Arkayı göstersene demiş, hemen göstereyim arkadaşlar. Bugün saat böyle sabah on gibi sularında falan uyudum. Akşam böyle beş gibi falan, beş altı gibi civarına kalktım. Ondan sonra baktım ki annem sesleniyor. Mehmet kargom geldi diye sesleniyor. Direkt aşağı indim, kargoları taşıdım, geldim, kurdum falan. Şimdi iki dakika yazmayın da şey yapmasın. En alt raflardan başlıyorum. En alt raflarda ee, benim daha önce de burada, daha önce öbür taraftaki raflarımda olan alkol şişelerini en aşağı koydum. Şu arka tarafta daha açılmamış olanlar. Ondan sonrasında ee, şöyle bir geleyim.
Burada ekran kartının kutusunu koydum ve altında şu şu tarafa anlamı şu tarafa konulacak eşyalardan bir iki tane daha var böyle tablomsu. Onlardan var. Ondan sonra tabii ki de bizim Roundel logomuz ve bizim neydi? Götmen olmazsa olmaz. Götmen'i biliyorsunuz, seviyorsunuz siz de. Ee, o bizim artık kanalın baş logosu civarında bir şey oldu. Yani aynı şu abone tablosu gibi. Ondan sonra Martı Döner'in bundan geçen yıl doğum gününde gönderdiği at kafası. Ee, Anılcım bir limon için teşekkür ederim kardeşim. Gün, bugünün ilk limon gönderen olmuş. Bu arada chat sizler de destek olmayı unutmayın. Ee, amına koyacağım ya. Yine yazdınız. Ondan sonra şurada bir tane Venom, Venom ee, figürü var. Burada insanların yüzü iç içine geçmiş, kitap okuyan böyle dudağımsı mudağımsı böyle bir figür var. Şurada. Ondan sonra yanında bir Davut heykeli var. Üstünde benim yaklaşık on yaşındayken ya da ne bileyim belki daha küçükken sekiz dokuz yaşındayken bana hediye gelmiş olan bir kocaman bir spor araba var. Belki ilerleyen zamanlarda böyle sizlerden gelen seksi bir hediye olursa onu koyabilirim. Yanında Deadpool'un figürü var. Ondan sonra kitaplar, hoparlör. Burada League of Legends'ın Coca-Cola ile olan anlaşmasından işte kola şişeleri var. Ee, en yukarıda SteelSeries ve Beats'in e, kutuları var. Tam ortasına da tam ortasına da saati koydum. Master var mı diye bakayım şöyle bir. Ee, Lucian var, Blitz var, Yasuo var, Garen var, Zed var. Ee, bir de Lee Sin var. O şişeler arasında. Ondan sonra şöyle bir tekrardan buraya geçiyorum. Koltuğu birazcık daha öne aldım. Işığı, bu koltuğun altındaki ışığı birazcık daha meydana çıkarmak için. Buradaki olayları zaten biliyorsunuz. Dediğim gibi bu e, Kaptan Amerika'nın şeyi şöyle değişecek. Size şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunu sürekli olarak değiştireceğiz. Örnek veriyorum. Mesela e, bugün Kaptan Amerika'yı kullanıyoruz. Bunu çıkartıyorum abi. Bunu çıkartıyorum. Şöyle bir aslan figürümüz var. Ama bunu nasıl koyacağımı bilmiyorum. Şöyle koyabiliriz mesela. Şöyle bir aslan figürü mesela. Ondan sonra başka bir gün, başka bir gün şöyle bir astronotumuz var işte. Şöyle bir astronotumuz var. Vesaire vesaire. Punisher da vardı ama maalesef onun asmalık için bir yeri yok. Onu yapıştırmak gerekiyor bir yere. Asiktir. Bak mesela şu an gösterirken kırdım amına koyayım. Bu çok hassas olan bir şey. Neyse ki asacağımız kısım kırılacak yerle alakası yok.
Yani böyle bir arka plan yaptım. Sonunda istediğimiz istediğiniz eşyalar geldi. Dediğim gibi ilerleyen böyle şeylerde, dönemlerde, doğum günlerdir, zarttır, zurttur. Ben yayın hayatımıza eğer devam edersek, bırakmak zorunda kalmazsak <laughs> sizlerden gelen farklı farklı şeyleri de ekleyeceğiz. Abi senden bir şey isteyebilir miyim? Ne olur demiş. Efendim söyle bakalım. Havacım hoş geldin yavrum. Böyle bir arka plan yapmış oldum kendime. Ki göze hitap ettiğini düşünüyorum. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Hoş buldum. Nasılsın demiş. Biraz yoruldum yavrum ya. Sen nasılsın? Umarım sizler de arkadaşlar. Hani Roundel sürekli hep aynı şeyleri yapıyor. Hep aynı amına koyayım. Falan filan tiplerinden olmayın. Ee, değer bilen insanlar olursunuz. Dün ben seni izlerken uyuyakalmışım. on üzerinden dokuz buçuk. on üzerinden yüz puan. Çok cringe olasım var. Neyse videoya devam ediyoruz abi.
Yapıyorum. Mesleğimi size şöyle tarif edeyim. Bir ton yetenekli grafiker genç çocuk gelir. Yanına junior olarak verirler. Sen de bütün gün başlarında durup ukalalık yaparsın. Yok öyle olmamış, yok böyle olmamış. Bir tık kaydır, iki tık gömçür, onu indir, bunu kaldır, şunu getir, bunu götür. elli tane revize verilsin. Sonra en başta yaptığını müşteriye yollarsın ki çocuk kafayı yesin, çıldırsın. Sikeceğim lan böyle işin ızdırabını desin, çeksin gitsin. Maksat sana rakip çıkmasın. Anladın mı?
Geçen bir tane iş ilanı verdim. Odaya beş tane çocuk geldi. beş kişi aynı anda çalışmak istiyor. Oğlum dedim, danaya girer gibi niye işe giriyorsunuz? Abi dedi, burada yazan şartlara beşimiz bir araya gelince anca karşılıyoruz dedi. Sen bize bir maaş ver, biz çalışırız dedi. Oğlum ben
Ya amına koyayım gerçekten bu arada ya. Abi bilgisayar alacağım da param yok. Bana ne olursun yardım eder misin? Çok büyük hayalimi gerçekleştirirsin abi, ne olur demiş. Yani Anılcım kardeşim, hani şöyle bir şey söyleyeyim yavrum. Ben günde bir lira kazanıyorum amına koyayım. Dün sekiz saat yayın yaptım, bir lira kazandım abicim. Hani bunu talep edeceğin kişi ben değilim yani, anladın mı? Hani bak isminin başında Sörde Anıl yazıyor. Yani sen Tugay'ın izleyicisisin. Gidip e, Tugay'a talep edebilirsin. Ben, o zaten belki karşılayabilir yani.
Ne maaşı? Biz deneme sürecinde sadece yolunu yemeğini veriyoruz. Ben şimdi beşinizin birden yolunu yemeğini versem ben batarım. Abi hiç sıkıntı değil. Biz yürüyerek geliriz, evden de yemeğimizi getiririz dediler. Oğlum siz nerede oturuyorsunuz dedim. Abi dedi Beylikdüzü'nde oturuyoruz. Oğlum bizim ajans Üsküdar'da. Siz zaten gelene kadar iki hafta geçecek. Siktirin gidin lan dedim, kovdum bunları.
Ben Maraş'ın Juan aşiretinden Mehmet Juan, TikTok fenomeniyim. dört nokta iki milyon takipçim var. Bu ajansımda sosyal medya uzmanıyım. Birçok tanınmış isimle çalışıyoruz. Mesela ünlü futbolcu Hakan Ünal, Jet Sosyete Ajda Hanım, İş İnsanı Ali Bey. Hepsinin sosyal medyasını ben yönetiyorum. Vallahi şimdi TikToker olmak kolay değil. Bir kere yaratıcı olman lazım, üretken olman lazım, orijinal fikirler bulman lazım.
Yaratıcılık kabul.
Mesela geçen Neşter Taş diye bir türkücü keşfettim. Onun şarkısıyla birkaç tane kıyafet değiştirdim üstümde. O video on dört milyon izlendi. Resmen benim sayemde bütün Türkiye tanıdı herifi. Şimdi nereye gitsem Neşter Taş çalıyor her yerde.
Ben bu ajansın müşteri temsilcisiyim. Müşterilerle ajans arasındaki köprüyü ben kuruyorum. Aslına bakarsanız var ya, ben olmasam burada hiçbir iş yürümez. Resmen bütün yük benim omuzlarımda ama işte değerim bilinmiyor.
Ben bu ajansın metin yazarıyım. Yaptığımız reklam filmlerinin içeriklerini ben yazıyorum. En son projemiz Merve Bol Uğur hanımefendinin veya beyefendinin fark etmez. Videolarını ben yazıyorum. Hepsini ben yazıyorum, onaylıyorum. Akıncı'nın senaryosu da bana ait. Adımı silmişler. Gerekirse mahkemeye vereceğiz, adliyeye. Gerekeni yapsınlar lütfen. Hollywood'da metin yazarıyım. Cihangir Göktaş diye Simpsonları da yazdım ben. on iki sezon yazdım yani. Full. Quantum Solace'da da araba kullanıyorum yani.
Full.
Dayım zaten. O da rahmetli oldu da. <laughs> Öldüyse öldü.
Ben bu ajansta sekreter olarak görev yapıyorum. İşimden size biraz bahsetmem gerekirse...
Abi ben okuldan yeni mezun oldum. beş aydır ajansta
Oğlum kadını niye kestiniz abi? <laughs> Abi gerçekten çok cinsiyetçi bir video olmuş. Hiç beğenmedim. Hiç beğenmedim. Çok cinsiyetçi bir video. Ne yani, sekreterler illa kötü işler mi yapıyor? <laughs>
junior olarak çalışıyorum. Vallahi abi benim bu ajanstaki görevim, ben de tam olarak bilmiyorum şu an ama ne söylerlerse yapıyorum. Şu an deneme sürecindeyim abi. Bu dönemi de atlatırsam inşallah ileride ben de maaş almaya başlayacağım. Ama abi bu süreçte bana tecrübe oluyor tabii. Yani işi öğreniyorum, reklamcılığı öğreniyorum, ajansı öğreniyorum. Vallahi abi ben gelecekten mutluyum. İnşallah kendimi geliştirip.
Lan Junior bu ne lan? Her yer kaybolmuş, gel temizle şuraları.
Tamamdır başkanım, hemen hallediyorum.
Biz sana kameralara konuşacağım para veriyoruz lan. Biz burada bir aile gibiyiz. Herkese eşit derecede saygı ve sevgi gösteriyoruz. Vallahi insanlara motivasyon olsun diye happy hour'lar düzenliyoruz. Sanki böyle dünyada hiçbir dert, tasa yok. Çok mutlularmış gibi takılıyorlar. Mesela en son geçen kurbanda D J getirdik burada. Deep House müziği eşliğinde kavurmamızı yedik, sohbetimizi ettik. Zaten çalışanların mutluluğu benim için her şeyden daha önemli. Hani şey değil, para ikinci planda, benim için çok da önemli değil.
Şahin Bey, toplantı başlıyor az sonra, sizi bekliyoruz.
Tamam, ben de geliyorum hayatım.
Maşallah şuna bak.
Sikeceğim ya.
Başkan geliyor, kaldırın. Buyurun başkanım.
Hoş geldin.
Yalakalık yapma lan. Bulduk. Evet. Bu bir tane şey vardı. Jingle işi. O ne oldu?
Başkanım, jingle için Fazıl Say'a mail attık. Dönüşünü bekliyoruz.
Lan Fazıl Say müzikten ne anlar? Salak mısınız siz? Adamın daha mavi tiki bile yok. Bu Müge Anlı taklidi yapan çocuğun bile ondan daha fazla takipçisi var. Sen ne yap biliyor musun? Rain Man'i ara. Sor bakayım ne istiyormuş. Adamın yedi milyon takipçisi var. Demek ki Türkiye'nin en iyi müzisyeni o.
Tabii başkanım.
Bu nargile kafeciye slogan bulacaktınız. O ne oldu?
Bulduk başkanım.
Ne söyle bakayım hadi.
Dumanına aşık olacaksınız. Nasıl?
Bok gibi. Böyle slogan mı olur lan? Dur şimdi sen bana iki dakika ver, ben bulacağım şimdi dur. Nereye geldi? Bunları kullanıyor. Ha buldum. Yaz. beş milyon Suriyeli yanılıyor olamaz.
Tabii başkanım.
Ee, peki bu ayakkabı reklamını ne yaptınız?
Ee, şöyle izah edeyim başkanım. Ee, şimdi ben kendileriyle görüştüm. Diyorlar ki geleneksel medya artık bitti. Biz ünlü bir YouTuber'la collaboration yapmak istiyoruz diyorlar.
Tamam. Şu bir tane komik keltoş çocuk var, futbol videoları çeken. Neydi adı? Hasan Tahsinoğlu muydu? Onu yapsak?
Yalnız başkanım ışık vurunca onun kafa biraz parladığı için ürün ön plana çıkmıyor. Daha önce denedik, red yedik.
Başkanım, Ekin kollama var, ona ne dersiniz?
O kim lan?
Hani böyle elleri gözüküyor, sürekli telefonları falan parçalıyor ya.
Lan oğlum saçmalama. Şimdi ayakkabıyı göndereceğiz. Onu da paramparça edecek, müşteri rezil olacağız. Olmaz dur dur. Ben iki dakika bana süre ver, ben bulacağım onu dur. Kim olur? Kim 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 kim? Hah! Bu haberleri kendine montajlayan clickbaitçi Dalyarak vardı bir tane. Neydi onun adı? Remix adam mıydı?
Röportaj adam.
Ya her ne boksa. Oğlum ara şunu, telefonu bana ver. Yapar o. Geldim. Alo. Neydi lan bunun adı? Ha Mansurcuğum nasılsın? İyi vallahi ne olsun. İşte şimdi bir ayakkabı işi vardı. Dedim ki bunu yapsa yapsa Mahmut yapar. Okey süper, anlaştık o zaman.
Mahmut Ömer.
Yalnız bak Maksut'cum, senden önce bir arkadaşla anlaştık. Gitti YouTube'daki tüm videolarını sildi, markaya rezil olduk. Sen bizi satmazsın değil mi? Adamsın lan sen. Hadi hadi görüşürüz. Yaz mazlum okey. Ulan var ya siz ciğer beş par etmez adamlarsınız. Bir aydır sizden laptop firması için reklam bekliyorum. Hiçbir şey öneremediniz. Oğlum Junior git lan ışığı kapat, projeksiyonu aç. İzleyin lan reklam nasıl yapılır görün. Bir günde çektim ben bunu. Ne yapıyorsun aşkım?
Yoga yapıyorum hayatım.
Allah kabul etsin hayatım. Ya benim bu R T X üç bin yetmiş ekran kartlı M S I G altmış altım nerede bir türlü bulamıyorum.
Nerede bıraktıysan oradadır hayatım.
Hadi hadi yeme beni. Ben yokken sen oynadın değil mi?
Aa, senden de hiçbir şey kaçmıyor hayatım. Çok iyi oldu aşkım çocuk.
Amına koyayım, sokaktan çocukları çevirmişler, gelin. <laughs> Video çekeceğiz, gelin gelin.
Senden de hiçbir şey kaçmıyor hayatım.
Çok iyi oldu aşkım çocukları parka getirdiğimiz. Evde sıkılıyorlardı vallahi.
Aferin yavrularım, güzel güzel oynayın M S I'nize, tamam mı? Nasıl ama? Yağ gibi akıyor değil mi?
Çok güzel babacığım.
Hayatım darılma ama seni bırakırım ama bu M S I'yi bırakamam.
Vallahi aşkım ne yalan söyleyeyim. M S I için ben de seni satarım.
Sen bir tanesin.
M S I'yle çok mutluyuz.
Ulan bunu yapmak çok mu zor? Markanın istediği reklam bu işte. Yani ben bunu göndereceğim. Marka nasıl kabul ediyor hepinize göreceksiniz. Oğlum ben konuşurken telefonla oynama diyorum sana. Hadi git şimdi oyna bakayım hadi.
Yalnız başkanım o sizin telefonunuz. Ben saate bakmıştım. Benimki şarjda.
Arkadaşlar toplantı bitmiştir. Dağılabilirsiniz.
Bu niye almadın?
Üstüne silmezse olmaz bak şu an.
Ulan bunu acaba pirince yatırsak düzelir mi ya? Sokayım ya.
Abi üstüne silmesi gerekiyordu ya.
Ya bize plaza diliyle konuşuyorsun. Yarı Türkçe yarı İngilizce ne dediğini anlamıyoruz diyorlar. Anlamayacaksın tabi. Ben bu kadar sene boşuna mı okudum? N B A, N F L, H and M. Bunları boşuna mı yaptım? Anlamayacaksın ama anlamış gibi yapmak zorundasın. Bak mesela ben de Dark'ın üçüncü sezonundan bir sikim anlamadım. Ama soran arkadaşlara ne diyorum? Hayatımda izlediğim en mükemmel dizi diyorum. Çakmıyor enayiler.
Mesela Aleyna Tilki'nin Twitter hesabı bende. Böyle boş boş anlamsız saçma sapan şeyler atıyorum. Millet de buna bayılıyor. Birbirlerine gönderiyorlar. Baksana ne saçmalamış lan bu yine diye. Bayağı etkileşim oluyor yani. Yıldız Tilbe'ye deli taklidi yap dedik. Çok tuttu. Demet Akalın da geldi mesela ne yapayım diye. Dedim içinden nasıl geliyorsa öyle yaz. Doğal davran. İstediğin gibi konuş. Kafana göre takıl ya. Noktalama işaretiymiş, imla kurallarıymış. Siktir et. İstediğin gibi yaz dedim. Başarısı ortada. Ne yazsa gündem oluyor.
Şimdi tabii reklam deyince sizin aklınıza gazete, dergi, televizyon, internet gibi şeyler geliyor. Ama iş o kadar basit değil. Biz olaya daha büyük bir pencereden bakıyoruz. Mesela size bir örnek vereyim. Geçenlerde Mabel Matiz için bir P R çalışması yürüttük. Ne yaptık? Y K S'ye kendisiyle alakalı iki tane soru soktuk. Peki ne oldu? Millet sınavı bıraktı, Mabel Matiz'i konuştu. İşte reklamcılık budur.
Vallahi bence reklamcılık sektöründe ödülün çok da fazla bir önemi yok ya. Bana soracak olsan benim evde sekiz çuval kristalleme var. Neye yarıyor? E internete koydum, alan olmadı. Şimdi ben bu kadar kristallemeyi ben götüme mi sokayım? Yani bu reklamcılık sektöründe şunu unutmamak lazım. Herkes kalbinin ekmeğini yer.
Metin yazarı olmak isteyen gençler bir dosya kağıdına adam gibi bana anlayacağım dilde I L I C I Z şeklinde dünyayı ortalayarak yazdığın paragrafta yüz otuz beş devleti bir satıra sığdıracak şekilde. Bunu tüm dünya başarabiliyor, siz de başarabilirsiniz. Harita metot kullanmayı bilin. Reklamcılara tavsiyem Reklam
Bu adamı izlerken beyin yanıyor abi.
olayını fazla üstelemeye gerek yok. Dengededir. Tüm dünya dengede, enerji prostat dediğimiz konu dünyanın çekirdeğiyle çalışıyoruz.
Başkanım çiğ köften hazır.
Alaaddin hoş geldin ya. Nerede kaldın, açlıktan öldük, otur otur.
Başkanım lahmacun da getirdim bu arada, ister misiniz?
Lan kaç yıldır öğrenemedim. Benim gluten alerjim var. Bilmiyor musun? Junior nerede kaldı lan benim frappuccino'm? Bak çiğ köfte soğuyor.
Buyurun başkanım.
Ya bu ne böyle şerbet gibi? Şunu al şalgam malgam bir şey dök, içilmez bu böyle. Bak Alaaddin.
Aa içme ya.
Virüsün ilacı bu şalgam. Unutma.
Doğrudur başkanım. Sayenizde bir şey daha öğrendim.
Sen bana daşak mı geçiyorsun?
Estağfurullah başkanım.
Harbiden döküyor. Ha iyi bari içmedi.
Bu M S I ne oldu? Döneceklerdi. İzlemişler mi?
Bir dakika başkanım, not bırakmışlardı.
Hadi bakayım.
Bu ne biçim reklam? Bizimle dalga mı geçiyorsunuz?
Oldu o zaman, iyi akşamlar. Hadi seni çok takma, şey yapma.
Millet durmadan bizi eleştiriyor. Diyor ki her şeyin reklamını yapıyorsunuz, izliyoruz, görüyoruz, canımız çekiyor, paramız yok, alamıyoruz diyor. Ama onlara dondurmaya vermiş.
Bizim için en stresli dönem konkur dönemleri. Şimdi konkur nedir? Ee, kendine ajans arayan bir marka var diyelim. Bu markayı lisenin en güzel kızı gibi hayal edin. Reklam ajansları da okuldaki erkek öğrenciler. Okulda tabii motor meslek lisesi gibi düşünün. O ergenlerin hepsi kızı tavlamak için yarışır. Resmen birbirlerini parçalar. Ama sonunda kızı bir kişi kapar. Diğerleri de kendini yırttığıyla kalır. İşte biz reklam sektöründeki bu sürece konkur diyoruz.
Ya bu çalışanları da memnun etmek çok zor ya. Neymiş, konkur döneminde üç aydır eve gidemiyoruz diye isyan ediyorlar. Ya hayır, benim anlamadığım burada olmayıp senin evinde olan ne var? Bana bunu söylesinler ya. Geçen hepsini dizdim sıraya karşı. Oğlum dedim bana anlatın lan dedim. Neyimi beğenmiyorsunuz dedim ben. Yani burada ne yok, sizin evinizde ne var dedim. Bak köpük havuzu var. Yan tarafa boks ringi yaptım. Çarpışan araba pisti de yaptırıyorum. Daha ben size ne yaptırayım? Eşek kadar adamlar ev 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 diye burada ağlıyor. Lan bu evde ne var ne var? Hayır ben algılayamıyorum yani. Lan eve gittin ne yapacaksın? He? Burada yapamayıp evde yapacağın ne varsa hani bana söyle, burada da yapak. Eşini mi görmek istiyorsun? Haftada bir görüşünü yaptık. Eşin geçsin bak içeri bak, pembe oda yaptık. Eşinle geç takıl. Yani ne istiyorsun daha? Ben algılayamıyorum ki. Bu siktiğimin evinde ne var?
Bazen buraya çok güzel kızlar geliyor. Diyor ki ben fenomen olmak istiyorum. Ama hiçbir yeteneği yok. Konuşmasını bilmiyor, sesi güzel değil, dans etmeyi bilmiyor, diksiyonu bozuk, hızlı konuşuyor. Onları da şöyle yapıyorum. Hemen bir tane fake hesap açıyorum. Ünlü biriymiş gibi. D M'den kıza yürüyorum. Diyorum ki şimdi bunu screenshot'ını al, story'ini at. Zaten o magazinde mutlaka düşüyor. Sonra işte Twitter'da ekşi falan derken en az üç yüz beş yüz k takipçi kasıyor.
Hayır, gelecek birazdan gene toplantı isteyecek.
Yemin ediyorum askerde bu kadar içtima verdiğimi hatırlamıyorum.
Güzel laf atıyorlar abi.
Günaydın başkanım.
Ancak ahlak yapın lan. Hiç çalışınızı görmeyek.
Ulan bu da kendine başkanım dedirtiyor. Reklam ajansı mıyız? Ülkü ocakları mı belli değil.
<laughs>
Telefonunu nasıl fırlattı toplantıda?
Salak hiç sormuyor, direkt fırlatıyor.
Her reklamcı gibi ben de sinema
Soru bilimi göndermiş. Teşekkür ederiz yavrum.
sektörüne girmeyi düşünüyorum. Biliyorsunuz bu aralar biyografi filmleri çok tutuyor. Bohemian Rhapsody filmi Oscar aldı. Müslüm filmi gişe rekorları kırdı. Bizim de şöyle bir projemiz var. Harika Çocuk Onur'un hayatını beyaz perdeye aktarmayı düşünüyoruz. Biliyorsunuz tabii çok çalkantılı bir hayatı var. Dönem filmi olacak. Filmin finali Harika Çocuk Onur'un iki bin üç yılında Göl Gazinosu'nda bir düğünde üç yüz kişiye verdiği muhteşem konserle bitecek.
Aga be, Göl Gazinosu. İzmir.
Çok duygusal bir final olacak. İzleyenler gözyaşlarına hakim olamayacak. Vallahi en az sekiz on milyon kişi bekliyoruz. Eğer her şey tahmin ettiğimiz gibi olursa bir sonraki projemiz de Boy Sanılar'ın filmi olacak. Filmin adını da Soytarılar olarak düşündük.
Tüm dünya dedi birbirimize sıkarız. Basbaya silah sıkarız dedi. Yani genel kurmaylıklar da araya girdi, hacılar da girdi.
Ha, yine başladık amına koyayım.
E, T B M'de gördüğünüz, Amerika'da gör olay böyle ufak bir yerde cereyan da edebilir yani.
Halit gördüm gördüm.
Herkes bir anda silahlara da asılabilir. Ölebiliriz de yani. Bizden sonraki gelecek nesil devam ettirmek zorunda.
Bu benim çocukluk hayalimdi. Action Man. Alamıyordum o zaman, param yoktu. Ama Iron Man'i daha çok seviyorum ben.
Bu jingle işi ne oldu? Reynmen'den dönüş var mı?
Konuştuk başkanım. Yalnız kendisi reklam için araba istiyor.
Olur alırız. Neymiş?
Maserati istiyor başkanım.
He. Sen Reynmen'i boş ver o zaman, hallederim ben. Tamam tamam çözeceğim ben. Sen kayda girsene. Benim aklıma şimdi bir şeyler geldi. Aşkımı bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda ismini sayıkladım. Aşkımı bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda ismini sayıkladım. Yalnız benim bunu bir yerden kulağım ısırıyor gibi. Bir yerden duydum sanki ben bunu.
Acaba nerede?
Neyse siz bunu markaya gönderin, onlar karar versin.